Gidemem. Gidemem git de de. Ben bir adım senden ileri gidemem. Gözlerini izleyemesem de gerinde kalır saçlarını izlerim. Sen de kalmak için geldim ben. Sana sarılmak ve yaralarını sarmalamak için. Çakaklarından öpüp ellerine son papatyaları kondurmak için geldim ben. Savurma beni, savurma. Avuçlarımda adının geçtiği dualar Gözlerimde o vurulduğum memleket kokulu güzelliğin... Ve alnımda... Mahremim gördüğüm dudaklarının izleri... Gidemem sevdiğim... Senden bir adım ileri gidemem... Gelinde kalır selvi boyunu izlerim... Zulamdaki umutları serperim yoluna... Ama... Gidemem... Savurma beni yarim. Zavurma, Savurma. Sen masumluğum. Sen yüreğim. Sen tek bakışı ile dünyaları dize getirenim. Nefesinde uyuduğum. Gözlerinde cennete düştüm Gidemem Senden bir adım ileri gidemem Gerinde kalırım Her saç teline şiirler kondururum Ama git deme bana Gidemem Savurma beni Eylül mevsiminde Savurma Bırak gözlerim kalsın yüreğinde Yüreğim yüreğine sevdalı yar Yüreğin ömrüme nefes, damarıma kan Mevsimlerime eylül, savurma beni güzel gözlüm Savurma beni, savurma